Merhabalar, ben Bige Gürsoy. Bugün konumuz beden ve dişil enerji. Çok daha derin farkındalıklar yaşadığım bir dönemdeyim ve bunları sizinle paylaşmak aşırı içimden geldi. Yine editsiz, yine dışarıdayım. Şu an Göztepe Parkı'ndayım. Benim tırnak içinde yaşadığım yer diyebilirim. Burada şifalanıyorum resmen, burada aydınlanıyorum resmen. Ve şu an soğuk aslında bayağı <laughs> üç dört derece gibi yani. Bir ara kar falan yağdı bu arada. Ee, ama çok içimden geldi. Bir yandan çok sessiz ama arada böyle tren sesi falan geliyor. Onları artık e, kusura bakmayın diyorum. Ee, ve başlıyorum podcast'te. Öncelikle beni tanımayanlar için kısaca kendimi tanıtayım. Being Guidance adı altında bir wellness platformum var. Kadınlarla birebir çalışıyorum. Kadınların dişil enerjilerini, dişil güç, güçlerini keşfetmelerini sağlayarak kalplerinden geçen hayatı yaratmalarını sağlıyorum. Bunu Gene Keys adında, gen anahtarları adında bir sistemle yapıyorum. Birebir seanslarımla yapıyorum ama aynı zamanda meditasyon etkinliklerim var, online ve offline olmak üzere ve bir manifest programım var. Yine manifest programımla e, o dönüşümü sağlayabiliyorsunuz. Ama isterseniz benimle birebir seansta yapabiliyorsunuz. E, bunun için zaten bütün detaylı bilgileri açıklamada linke bırakıyorum. Orada her şeyin her detayı, ücretler, e, neyin içinde ne var, benden ne alacaksınız, metodum nasıl bir metot, hepsini görebilirsiniz. Evet, şimdi geçelim konumuza. Beden dedik. Beden deyince direkt dişil enerjiyi eşitlemeliyiz. Zihin deyince de eril enerjiyi eşitlemeliyiz. Günlük hayatınızı bir düşünün. İşe gidiyorsunuz, geliyorsunuz diyelim. Çalışıyorsunuz diyelim. Yemek yapıyorsunuz. Belki çocuğunuza bakıyorsunuz. Belki sevgilinizle dışarı çıkıyorsunuz. Hepimizin çeşit çeşit hayatı var. Peki sizce en çok nerenizi çalıştırıyorsunuz? Bunları yaparken, bu aktiviteleri yaparken ve kendinize dinlenme vakti ayırabiliyor musunuz? Büyük ihtimal cevabınız hayır ya da belki beş on dakika bir nefes alıyorum diyorsunuzdur. Neden biliyor musunuz? Çünkü hep zihin var. Zihin hep başrolde. Zihin hep diyor ki şunu yap, şimdi şunu yap, şimdi şunu yap. Yani hep what is next tırnak içinde mindsetiyle, ay çok İngilizce oldu ama e, kafasıyla diyeyim, ilerliyoruz. Hep bir iş halletme halindeyiz. Hatta belki normalde çok zevk aldığımız bir işi bile, mesela Cilt bakımı olsun ya da köpeğimizi gezdirmek olsun ya da parkta yürümek olsun ya da yoga yapmak olsun. Onu bile belki bazen sadece yapmak zorunda olduğumuzu hissettiğimiz için yapıyoruz. Ya da sağlıklı beslenmek istiyoruz, değil mi? Bunu kendimiz için yapmak istiyoruz. Ama yine uymanız gereken bir e, takvim varmış gibi sürekli hareket ediyoruz. E, bu, bunu aslında bize zihin yapıyor. Beden değil, zihin. Yani zihin diyor ki hep şimdi ne var, şimdi ne var, hadi şimdi şunu yap, hadi, hadi, hadi diyen bir mekanizma var sürekli. Bunu hepimiz çeşitli şekillerde kendimize yapıyoruz. Tabii ki ben şu an biraz genelliyorum. Ama hepimizin farklı inançları var. Mesela işte çok çalışmazsam para kazanamam. İşte çok hızlı hareket etmezsem hayatta kalamam. Yani bu tabii biraz derinden bir şey oldu, inanç oldu gibi hepimizin farklı inançları var. Ama günün sonunda hepimiz aynı o, bir de birbirimize de uyum sağlamak durumunda da hissediyoruz. Hep aynı o çarkın içindeyiz bir şekilde. Şimdi gelelim bedene, dişil enerji. Şimdi sizce tamamen yok sayılmış bir yerden bahsediyorum şu an, bedenden bahsediyorum. Hiçbir şekilde kalp dinlen, yani kalbimizi dinlemiyoruz. Bedenimizi dinlemiyoruz. Bir şey yediğimizde bile onun tadını gerçekten alıyor muyuz? Gerçekten kokusunu alıyor muyuz? Almıyoruz. Çünkü beden hiç çalışmaz hale geliyor artık. Bütün bu koşuşturmacanın sonunda ve bu alışkanlıklarının sonunda. E bir de şehirde yaşıyoruz. Şehir zaten eril bir sistem ve <laughs> gerçekten bir şekilde sanki hayatta kalmak için bunları yapmamız gerekiyormuş gibi hissediyoruz yani. Ama aslında böyle olmak zorunda değil. Hepimiz kendi frekansımıza göre hayatlar yaşıyoruz. Ve bu frekansı değiştirdiğimizde aslında farklı bir hayat mümkün. Ben hep bunu söylemeye çalışıyorum. Çünkü anlayabiliyorum, yani oradaki durumu anlayabiliyorum. Keza ben de kendi işimi yapıyorum. Tamamen kendi hayatımı yaratmak odaklı, yani istediğim gibi yaratmak odaklı yaşadım. Ama yaşıyorum, yani buna karar verdim ve bununla ilgili adımlar atıyorum. Ama bazen bakıyorum sanki bir kurumsalda çalışıyormuşum gibi davranıyorum. O kadar içimize işlemiş ki. Hatta bazen yani uzun bir süre oldu bu. Ve ben de çalkalandım yani. Ama sonra şunu düşündüm. Özellikle bu son iki haftadır ve işte Venüs retro var, tutulmalar var. Zaten yani tam bir dişil devrim dönemi bu. Erkekler için de aynı şekilde. Erkeklerin de içinde dişil enerjilerini, şefkatlerini dinlediği bir dönem bu.
Ee, bu dişil devrimi gerçekten anlayın, gözlemleyin, içinizde fark edin. Bedeninizi ne zaman yok sayıyorsunuz? Bedeniniz gerçekten o sırada ne yapmak istiyor? En azından boş zamanınızda kendinize ayırabilecek bir zamanınız olsun. Hani şu an işte şu saatler arası çalışıyorum, ben bunu nasıl yapayım diyorsanız, işte akşam altı ile yedi arası boşum aslında. Televizyon izlemek yerine, Instagram'da scroll <laughs> etmek yerine şöyle bir bedeninize bakın bakalım neler oluyor. Zaten ben meditasyonlarımda hep bunları söylüyorum. O beş on dakika bile, yani işte olsanız bile toplantı odasında yalnızken bunu yapabilirsiniz aslında. Gerçekten bedeniniz ne yapmak istiyor? Mesela bedeniniz sizce her sabah içtiğiniz o kahveyi içmek istiyor mu? Bunu kendime söylüyorum bu arada, yani ben de. Ya da o yemek, yani o yediğiniz yemeği yemek istiyor mu? Bu aynı zamanda fit ve sağlıklı beslenmek için de çok önemli. Zaten öyle bir sezgisel yeme diye bir şey çıktı biliyorsunuz. Bununla alakalı işte o. Bedenin ne istediğine odaklanıyor. E bunun için de önce duyularımızı kullanmayı tekrar öğrenmemiz lazım. Bunu da en güzel doğada yapabiliriz. Çiçeklerle yapabiliriz. Ben zaten çiçeklerle iletişim meditasyonu buradan geliyor benim. O beş duyuyu kullanarak rahatlatıyorum bedeni. Şimdi rahatlamış beden işte şu yüzden önemli. Bütün o zihinde yaratmak istediğiniz her şeyi rahatlamış bedenle yapabiliyoruz. Manifest programında da bununla ilgili zaten bütün içeriklerim. Rahatlamadan o hayatta kalma mekanizmasıyla, yani sadece zihnin hadileriyle biz yine hadi bunu yapabilirsin, hadi işte e, bir hayal olsun, işte şuraya tatile gidebilirsin, hadi yapabilirsin, hadi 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 diyerek aslında tamamen özellikle dişiller olarak dişil bedenimizi, bedenimizi yani dişil enerjimizi aslında yok sayıyoruz. Bu eşittir nedir? Değersizlik. Öz değerden bahsediyoruz ya. İşte öz değerini bilmek buradan geliyor. Bedenini tanımak, bedenini bilmek. Şimdi biz bu konuları konuşuyoruz. Öz değerli, ben değerliyim diyoruz mesela, değil mi? Ama bunu sadece zihin söylüyor. Zihin aldığı bilgilerle söylüyor. Peki beden gerçekten değerli olduğuna inanıyor mu sizce? Bedeniniz gerçekten değerli olduğunuza inanıyor mu? Kalbiniz gerçekten değerli olduğuna inanıyor mu? Kalbiniz rahat mı? Hayatınızda bir değişim olma ihtimaline karşı kalbiniz nasıl hissediyor? Çünkü manifest diyoruz değil mi? Yeni bir hayat, yeni bir değişim diyoruz aslında burada. Bu değişim için bedeniniz ne hissediyor? İşte bedenini dinlemek aslında sonra da buralara varıyor.
Değerini bilmek, istediğin hayatı manifestlemek, fırsatları kendine çekebilmek. Beden çekiyor çünkü. Zihin hayal ediyor. Bu çok güzel. Ama zihin düşük frekansta olduğunda da hadi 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 diyor. Ve zihin kendi zenginliğimizden bizi çıkarıyor. O alışkanlıklarımız olduğu için. Diyor ki işte mesela X insanın şuyu var, B insanın şusu var. Bak böyle bir hayat var. Ben de yaşayabilirim, ben de yapabilirim diyor. Evet yapabilirsin. Ama kendi içindeki zenginliği keşfederek yapabilirsin. Kendi vibe'ını, kendi enerjini besleyerek yapabilirsin. Zihin de bunun için bir araç ama beden bunun için çok büyük bir araç. Zaten eril dişil dengesi dediğimizde ikisinin dengesinden bahsediyoruz. Çok güzel aktı. Ee, şöyle bir özetlemem gerekirse, gerçekten gün içinde kendinize ayırabildiğiniz vakitlerde, yani ayırabildiğiniz demeyeceğim, kendinize vakit ayırın. Yani bunu yarım saat olsa da yapın ve bedeninizi dinleyin. Bedeniniz o gün nasıl hissetmiş, kalbiniz nasıl hissetmiş ve neler yaşamak istiyor. Aslında hayatı, hayatı nasıl geçirmek istiyor beden, kalbiniz. Bunu fark edin ve bununla ilgili küçük de olsa adımlar atın. Bu hisleri hissedin. O özgürlük hissini, o huzur hissini nasıl hayatınıza alabilirsiniz? Bunları düşündükten sonra işte orada artık bir irade gerekiyor. Ki bu da eril enerji bu arada. Bu iradeyi gösterin. Kendiniz için gösterin. Bu adımı atmayı, kendinize vakit ayırmayı, bunları bilinçli olarak yapın. Bir zaman sonra organikleşiyor zaten bu arada. Manifest programım da böyle. Şimdi başta ben diyorum ki şu olumlamaları söyleyin. Ama bu olumlamaları iki gün söylediğimde bir şey olmuyor. Ama üst üste söylediğimde organikleşmeye başlıyor. Benim danışanlarım mesela şey diyor bana. Bir, yani çok garip, başta hiç inanmadığım şeyleri söyledim. Ama sonra mesela gün içinde bir şey yaşıyorum diyelim. İşte kendi merkezinde olmak böyle bir şey. İşte bir sorun yaşıyorum. Otomatik olarak o olumlama sö- geliyor bana. Mesela güvendeyim diyorum. Sağlıklıyım diyorum. Ve bir anda hop sakinleşiyorum diyorlar. İşte sihri burada zaten. Ve beden ve zihin bu kadar sihirli bir şey biz güzel kullanabildiğimizde. Ben de bunu öğretmek, bunu çalıştırmak istiyorum güzel kadınlara, sizlere, kendime. Evet.
Bu iradeyi gösterin, eril dişil dengesini içinizde bu şekilde sağlamaya başlayabilirsiniz. E tabii manifest programıma, birebir seanslarıma da göz atabilirsiniz. Birlikte de yapabiliriz bunları. Ee, gerçekten sonuç veren bir metodum var. Her şekilde çalışıyor. Ama birebir seanslarda tabii birazcık daha derin gidiyoruz. Yani e, hayatınızı bana anlatıyorsunuz. Ben ona göre haritanızı inşa ediyorum. Manifest programında da e, yine kişisel bir analiziniz var. Ve yine değişimler yaratabiliyorsunuz hayatınızda. Kalbinize göre istediğiniz şekilde birlikte çalışabiliriz eğer dilerseniz. Ama onun dışında zaten hem YouTube'da hem podcast'te de tavsiyelerimi sizinle paylaşıyorum. Umarım size bir pencere açmıştır. yirmi bir Mart benim doğum günüm. <laughs> Bu hafta doğum günü kutlu haftası benim için. Çok iyi hissediyorum. Ee, ve sanki yeniden doğuyor gibi de hissediyorum gerçekten. Keza bugün paylaşacağım, yani açıklamada paylaşacağım link de tamamen bunu temsil ediyor benim için. Yani bütün her şeyi toparladığım ve artık her şeyin oturduğu bir dönemdeyim. Merkezimdeyim ve bunu artık çok daha fazla insanla paylaşma zamanım geldi. Evet, eğer e, hoşunuza gittiyse bu podcast'ı arkadaşlarınızla da uh-oh, <laughs> arkadaşlarınızla da paylaşırsanız da yine çok mutlu olurum. Bana lütfen yorumlarınızı yazın. Instagram'dan, Bige Gürsoy'dan ya da bigegursoyresmi at gmail nokta com'dan yorumlarınızı yazın. Dinlemeyi çok seviyorum yorumlar, yorumlarınızı ve düşüncelerinizi. Evet, şimdilik görüşmek üzere.